Taki Tatlı'dan selamlar. Kime yapıştırıyoruz? Yakışıklıya yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Buraya yapıştıralım. O da geldi. Biz de yapıştırıyoruz. Lakabı yakışıklıymış ha.
Bayındır çırpıdan bu.
Bayındır Çırpı'dan.
Evet.
Oha siz Bayındır'dan mı geldiniz?
Daha Bayındır'dan geldik abi sana.
Helal be. Uğur Takı Tatlı'dan nereden geliyorlar görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir. Son bir dokunuş yapıyoruz buna. Şimdi ikinci dövmeyi getiriyorum. Bu nereye yapalım? Bunu da bu tarafa. Uğur Takı Tatlı'dan yapıştırmaya devam. Bu da iki. Çıkın çıkın gelin. Size de yapıştıralım arkadaşlar. Nasıl ama? Bir saat iki saat sonra matlaşıyor. Solunca gerçekmiş dövme gibi duruyor. Size çıkın, siz de gelin, biz de yapıştıralım.
Abim gerekeni yaptı.
Nokta.